Şimdi eskiden evlilikler kolaydı. Şunu tanıdığı, bunu tanıdığı deyip yapıyorduk. Şimdi gençlerin hepsi diyor ki hocam hayırlı bir evlilik için ne yapmalıyız?
Çok zor.
Tanımıyoruz, etmiyoruz, ne yapmalıyız?
İlk şey bu soruyu sormak. <laughs> İlk yapılacağı yapmışlar. Madde bir, güzel. <laughs> Çünkü birçok genç sadece dış görünüşe bakmak, pastanedeki, caddedeki, efendim, bardaki vaziyete bakıp süs, makyaj bilmem neyle karara varmak yanıltır. Hissi ve nefsi işlerin sonu hüsrandır. Sevmeden olmaz tabii. Evlilik gönül işidir. Elbette sevgi hasıl olmalı, sevmeli ama bununla birlikte tanımak da lazımdır. Yani sen ise 3 günlük uzaktan bir temaşa ile pek tanıyamazsın. Tecrübe devreye girmelidir. Aklı başında insanlarla istişare etmelidir. Sormalı, soruşturmalıdır. Ömrünü geçireceği kişiyi yoruluncaya kadar aramalı insan. Çünkü evlilik çok ciddi bir tercih, ahiret işidir. Sonuçları <laughs> ahirete yansır. Evladının annesini veya babasını seçiyorsun. Onunla yola çıkacaksın. Evvela yol arkadaşı, sonra yol. Eskilerin deyişiyle evvel rafik, ahir tarik. Efendim, hassas davranmalı. Uygun adayın olmaması halinde öyle laf olsun diye evlenilmez. Telafisi çok zor olan, hatta çoğu kere mümkün olmayan bir süreçtir. Tebrik ederim. Böyle soranın aklı başında demektir. Allah korkusunu arttırsın. Yani bu endişe güzel. Çünkü insan ya bugün ah der, ya ahirette ah der. Oradakinin faydası yoktur. Bugün ağlayan yarın ağlamaz. Bugün ah diyen yarın ah demez. O yüzden titizlik yerinde. Efendim, vasiyetimizi yazdık, web sayfamıza koyduk. Temel bilgileri, temel hayat düsturlarını gösteren klasik temel eserlerden gayet basit cep kitabı mesabesinde birkaçını PDF formatında koyduk oraya ki yani illa ne yapayım, ne okuyayım filan diyen de olursa açıkta kalmasın diye. Vasiyetimiz web sayfamızdadır. Vesselam.